Uğraşıyorum. Çok çalışıyorum, işimle uğraşıyorum.
Düzce Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Doktor Faruk Özlü, Akınlar, Arap Çiftliği ve Sarayeri mahallelerinin sakinleriyle bir araya geldi. Mahalle toplantılarına vatandaşlara hitap eden Başkan Özlü, geçtiğimiz beş yıllık dönemde tamamlanan, yapımı devam eden ve yeni dönemde uygulayacağı projelerden bahsetti. Akınlar, Arap Çiftliği ve Sarayeri mahallelerinde imar planlarına yönelik çalışmalarının büyük oranda tamamlandığını açıklayan Özlü, planları hazır olan sokaklarda altyapı yatırımlarının vatandaşlara ulaştırdığını söyledi. on sekiz uygulamaların da çok titiz davrandıklarını ve yer sahipleriyle uzlaşma yoluyla ilerlediklerini dile getiren Özlü, on sekiz uygulamalarını yaparken mahallenin bütününü ele almıyoruz. Bölge bölge yapıyoruz. İşimizi hızlandırmak ve sorunsuz yerleri hemen bitirmek için böyle yapıyoruz. Bitirdiğimiz yerdeki hak sahiplerine tapularını teslim ediyoruz. Sizinle uzlaşarak bu süreci yürütmeyi tercih ediyoruz dedi. beş yıllık belediye başkanlığı sürecinde edinilen tecrübeye dayanarak belediye başkanlığının siyasi değil teknik bir görev olduğunu ifade eden Özlü, açıklamalarda bu konudaki örneklerle devam etti. İçme suyunun sağlanması, çöplerin toplanması, park, kaldırım, yol açma ve asfaltlama, kanalizasyon gibi hizmetlerin her birinin teknik görevler olduğunu dile getiren Özlü, sosyal yardımların da siyasi değil insani görevler olduğunu belirtti. Başkan Özlü sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Uğraşıyorum. Çok çalışıyorum, işimle uğraşıyorum. Belediye başkanlığı siyasi bir görev değil. Belediye başkanlığı teknik bir görev. Saydım size, belediyenin işlerini saydım. Asfalt, kaldırım, bordür, çöp, içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu hepsi. Hatta bizim yaptığımız sosyal yardımlar, biz sosyal yardımlar yapıyoruz. O sosyal yardımlar da siyasi görev. Belediyecilik faaliyetlerinden edindiğim bilgilerle bir kitap kaleme aldım. Bu kitabın adı Belediyeciliğin Esasları kitabın adı. Tamamen deneyim ve gözleme ve pratik tecrübeye dayalı bir kitap. Kitaptaki örnekleri de hep Düzce'den verdim. Belediyeciliğin on temel esası var. Bunların hiçbirisi siyasi değil. O yüzden benim sizlerden ricam, yani otuz bir Mart seçimlerine siyasi perspektiften bakmamanızdır.